Merhaba, yeni derse hoş geldin. Bu derste sizlerle bir mockup uygulaması yapacağız. Bir kartvizit üzerine. Görmüş olduğunuz görseli nasıl indirebileceğinizi sizlere göstereceğim. Ve bununla birlikte hazır bir şekilde kartvizitimin ön yüzeyi ve arka yüzeyini kullanacağım bu eğitimde. İnternet tarayıcınızdan Empty Card Visit for Mockup yazdığınız takdirde birden çok örnekle karşılaşacaksınız. Ben rastgele birisini seçtim. Siz de alıştırmalarınızı buradan seçerek yapabilirsiniz. Sizlere altı küçük adımda nasıl bir kartviziti yüzeylerimize yerleştirebiliriz bunu göstereceğim. Özellikle kartvizit olarak başladım çalışmamıza çünkü biraz daha kolay oluyor. İlerleyen derslerde isterseniz farklı uygulamalarda yapabiliriz. Bana mesajlar yolundan belirtebilirsiniz. Ama hepsinde çalışma mantığının aynı olacağını göstereyim. Şimdi biz altı küçük adımı takip edeceğiz. Bunlardan ilkini gösteriyorum sizlere. Basit bir dikdörtgen aracını alıyorum ve kartvizitim boyutunda rastgele bir dikdörtgen oluşturuyorum. Rengi herhangi bir renk olabilir fakat ben şu an için beyaz kullanacağım. Bunun öncelikle adını değiştiriyorum. Birinci yüzey yapıyorum karışmaması için ve üzerine sağ tıklayarak bunu akıllı nesneye dönüştürüyorum. Eğer ki İngilizce sürüm kullanıyorsanız Photoshop programınızı Convert to Smart Object olarak gelecektir. Akıllı nesneye dönüştürdüğümde zaten benim alt tarafta bulunan ikonum değişiyor. İkinci adım olarak da akıllı nesneye dönüştürdükten sonra üçüncü adımımda C T R L T yapıyorum ve tekrar C T R L tuşuna basılı tutarak arkadaşlar bu detayı unutmayalım. Obje, nesnemi, objemi nesnemi e, kartvizitimin üzerine oturtuyorum şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Aslında bu bizim ikinci yüzeyimiz olacaktı. Fakat önemli değil. Bu çalışmamı onaylıyorum. Daha sonra sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi benim akıllı nesne minik resmimin altında görmüş olduğunuz gibi değişik bir ikon var. Bu aslında bizlerin değişikten kastım akıllı nesnemiz olduğunu gösteriyor. Ben buna çift tıklarsam bana yeni bir sayfa oluşturacaktır. Yeni bir çalışma oluşturacaktır ve verdiğim isimle geliyor görmüş olduğunuz gibi birinci yüzey olarak. Tabii ki buradan ben tasarımımı alıyorum. Alt tuşuna basıp kopyalayarak bu çalışma kağıdına getiriyorum. Tabii ki büyük geldi. Bu tarz işlemleri artık yapmayı biliyoruz. Çalışmamı küçültüyorum biraz daha.
Şu şekilde bırakabilirim. Bu işlem de aslında bizler için beşinci adımımız olmuş oldu. Dördüncü adımımız neydi? Akıllı nesneyi açmaktı yeni bir çalışma kağıdı olarak. Son işlem olarak da C T R L ya da Mac kullanıcıları için Command S yapıyorum ve çalışmama geri dönüyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim kağıdım, benim kartvizitimin ikinci yüzeyi aslında. Bunun ismini şu an değiştirebiliriz. İkinci yüzey yapalım. Görmüş olduğunuz gibi çalışma kağıdımın üzerine oturmuş oluyor. Biraz yakınlaştığımda hatalarını görebiliyorum aslında. Tam bir hata da denilemez ama çok detaylı baktığınızda, yaklaştırdığınızda görmüş olduğunuz gibi burada daha iyi bir seçme işlemi yapmış olmam gerekirdi. O nedenle üst tarafı biraz daha özenerek yapalım sizlerle. Birinci adımım dikdörtgenimi oluşturuyorum. İkinci yüzey diyelim buna. Artık birinci yüzey diyelim. Ve sağ tıklayarak ikinci adım olarak akıllı nesneye dönüştürüyorum. C T R L T yapıyorum üçüncü adım olarak ve çalışma kağıdıma C T R L tuşuna basılı tutarak oturtma işlemi yapıyorum. Hızlı bir şekilde köşelerini şu an koyacağım. Daha sonra bir sağlamasını yapacağım. Acaba doğru yerleştirmiş miyim diye. Alt tuşuna basılı tutarak yaklaşıyorum. Tabii ki burada çalışma yaptığınız görselin kalitesi de önemli olacaktır ama, e, ilk amacımız elbette ki çalışmanın mantığını anlamak olacaktır diye tahmin ediyorum. Biraz yukarıya doğru çekiyorum şu an kağıdımı. Üçüncü adımımı da yaptıktan sonra Smart Object ikonuna çift tıklıyorum ve beni görmüş olduğunuz gibi yeni bir çalışma kağıdı bekliyor. Artık burada da çalışmamın, yani elimde bulunan kartvizitin diğer yüzeyini getiriyorum. Bu da beşinci adımım. Bir yerleştirme işlemi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve son adım olarak da ne yapıyorum? C T R L S yapıyorum. Ve çalışmama geri döndüğümde onun da yerleşmiş olduğunu göreceksiniz. Aslında mockup işlemleri bu kadar basit arkadaşlar. Ben şimdi bir ikinci yüzeyimi seçiyorum. C T R L T yapıyorum ve yine C T R L'ye basılı tutarak biraz düzeltme işlemi yapıyorum.
Onaylıyorum ve görmüş olduğunuz gibi ikinci yüzeyimde de yapmış olduğum hata düzelmiş oluyor. Şunu da tekrar birinci yüzey olarak düzeltelim. Görmüş olduğunuz gibi altı basit adımda ben bir mockup çalışması yapmış oldum. Siz de internet üzerinden bu ve benzeri görseller üzerinde alıştırma yapabilirsiniz. O zaman bu derslikte bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar.